Kitap inceleme, incelemelerimde şu oldu, böyle oldu şeklinde kitapları özetlemek yerine, ki kendiniz okumalısınız, fazla spoiler vermeden alt metinlere işaret etmeye çalışıyorum. Ee, Burjuva sınıfının yoksul halkı ve köylüleri örgütlemesiyle oluşan ihtilal, başa geçen Jacobenlerin kendi zulümlerini meşru görmeye başlayacak. Fransa uzun yıllar Cumhuriyet ve monarşi arasında gidip gelecektir. Dünyada pek çok şey değiştirecek olan ihtilal, Kral on altıncı Louis'nin konsül toplantısında düşünce şekline göre sağa ve sola oturulmasıyla günümüz sağ sol kavramları oluşacak. Bunu Napolyon orduları dünyanın dört bir yanına taşıyacaktır. Milliyetçilik ve ulus devletler, cumhuriyetler çıkacak. İnsan hakları, özgürlükler artacak. İmparatorluklar ve mutlakiyet rejimleri sırayla yok olacaktır. Burada pek bahsedilmeyen bir şeye değinmek istiyorum. İnsanlık tarihinin özellikle Avrupa'daki ülkelere bakarsak ihtilale kadar gelen, gelen ülkelerin hemen hemen hepsi imparatorluklar ve krallar tarafından, soylular tarafından yönetilir. Ve bu yönetimde kilise de başrol oynar. Halk için Tanrı'nın gölgesi, temsilcisi olan krallar ve soylular ve kilise tek mutlak güçtür. Her söylediği doğrudur. Bu yüzyıllarca süren ilahi bir kudret olarak görünmüştür. Okullarda halk ve aydınlanma hareketi diye öğrendiğimiz Fransız ihtilali aslında bu ikiliye karşı yapılmıştır. Deyip kulağınıza kar suyu kaçırayım. Anlayanlar çıkacaktır muhakkak.